Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zaman sonra dışarı çıktık, bahçemize geldik. Şu anda nişanlımın bahçesindeyiz, köydeyiz. Bu aralar biliyorsunuz yani hepimiz evlerdeyiz, dışarı çıkmıyoruz. Bahar geldi, etraflar çiçek açtı ama biz bu güzellikleri göremiyoruz. Ben de biraz size bunları göstermek istedim. Şimdi bugün sizinle erik koparacağız. Erik kopardıktan sonra da çok güzel bir turşu yapacağız. Ama önce köyü biraz gezelim. Güneş çok geliyor. Demin konuştuğumda akasya ağaçlarının yanındaydık. Daha yakındık ama şimdi çok büyük bir akasya ağacının yanına geldik. Şöyle gösterelim, bakın ne kadar büyümüş. Gerçekten huzur dolu. Yani inşallah ülkece bu zor zamanları atlatırız da bu güzelliklere bir an önce kavuşuruz. Böyle görürüz, eğleniriz. Burada da ineklerimiz var. Sesleri duyuyorsunuz zaten, doğal ortamdayız. İnekleri de biraz görüntüleyelim. Daha sonra erik bahçemize gideceğiz.
Bak orayı da anlat istersen. Orada bamya tarlası yaptık.
Burayı biraz hatırlıyorsunuz. Mücver videomu izleyenler burayı hatırlayacaktır. Çünkü mücver videosunu burada çekmiştik. Buradan taze soğan kopardım. Oradan taze sarımsak kopardım. Yani çok güzel bir video olmuştu. Mücver videomu da izlemeyenler karttan ulaşabilirler. Burası da bamya ekiyoruz şu an. Böyle güzelce tarlayı, e, otları da kopardılar. Bamyayı da ektiler. İnşallah ileride bamyayla da güzel bir video çekebiliriz. Öyle bu şekilde gösterelim.
Senin çalışman için ekiyoruz bütün bunları.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de sizlere çok güzel çalışmalar yapmak için uğraşıyorum. İşte bugün de size bu doğa güzelliklerini göstermek, biraz da olsun içinizi açmak için böyle bir video çekelim dedik. Bu da narağacı. İleride de yani bizim doğal nar ekşimiz var biliyorsunuz, her videomda da anlatıyorum. Çiğ köfte yaptığımız videoda da doğal nar ekşisi kullandık. Doğal nar ekşimiz işte bu güzel nar ağaçlarından çıkan narlarla oluşuyor. İnşallah onları da olgunlaşınca yine bir videoda gösteririm. Evet, arkamda gördüğünüz ağaçlar zeytin ağaçları ama bu gördüğünüz bir kısmı, diğer kısımları zeytinlikte. Bu ağaçlar çok eski ağaçlar. Nişanlının, nişanlımın dedesi hepsini ekmiş. Gerçekten çok kaliteli ve güzel e, zeytinyağı elde ediyoruz biz onlardan. Çiğ köfte videomuz vardı. O videonun altına yorum yapan üç kişiye zeytinyağı hediye edecektik. Böyle ağaçları da yerinde görün istedim. Yorum yapmak için çiğ köfte videomuzu da buradaki kartta bulabilirsiniz.
İneklerden size bahsetmiştim, sesleri geliyor demiştim. Şimdi onları göreceğiz. Bugün dışarı çıkmamışlar galiba, cezalılar. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Korktular. <laughs> Sizleri kanalıma konuk ediyorum. Sizlerden bahsettim. Meşhur oldunuz. Bak. Onayladı sanki. Ha? Onayladı yani, ben de meşhur oldum der gibi. Şunu gösterir misin? Çok tatlı küçük yavrusu. Şimdi portakal ağaçlarının arasındayız. Gerçekten burasının huzurunu size anlatamam. Anlatamadığım için de göstermek istedim. Siz de benimle birlikte bu güzelliği görün istedim. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Otlar temizlenmiş. Dediğim gibi nişanlımın köyündeyim. Nişanlımın ailesi de bahçeyle çok güzel ilgileniyorlar. Biraz daha böyle ağaçları gösterelim. Bu mayıs, mayıs portakalı.
Yeni yeni mi alışıyorsun köye Duygu?
Evet. Yani bir dört yıldır yeni yeni. <laughs> Yani
Gel bakalım devam edelim. Bak portakal çiçeklerini gördün mü?
dışarıda üniversite okuduğum için çok e, buralara hakim olamadım. Şu anda mezunum. İşte sizlerle böyle güzel videolar çekip ben de buralara hakimiyet sağlıyorum. Gel baksana şu güzellikleri çek. Karantinadan dolayı Portakal Çiçeği Festivali de yapıl- yapılmadı. Adana'da okuduğum zamanlar en güzel zamanlarımızdı. Radyo, televizyon, sinema bölümü olarak da çok güzel etkinliklere imza attık. Ama bu sene evden yaşadık. Bakalım ben de burada işte koklayayım böyle, gerçekten çok güzel kokuyor. Bari portakal çiçeği kokusuyla bu anı <laughs> tekrardan yaşayalım istedim. Öyle. Evet, bakın elimde bir tane erik var. Şimdi bu güzel erikleri koparmaya bahçeye gidiyoruz. Sonrasında güzel bir erik turşusu kuracağız. Yaklaşık on gün sonra turşumuz hazır olur. O zaman da güzel başka bir videoda turşuyu da size olmuş haliyle gösteririm. Yeni bir video konusu olur belki. Hadi gelin bahçeye gidelim. Evet, şimdi erik ağaçlarımızın yanına geldik. Yanına gelirken bir şey gördüm. E, nişanlıma sordum. Burada da patlıcan ekmişler. İşte dediğim gibi her videomda da söylüyorum. Her şey doğal. Bahçeden topladığımız ürünlerle size e, tarifler çıkarmaya çalışıyoruz. O yüzden beni izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel yeni tarifler yakında. Bakayım bir baksana, çok güzel. Bak yakından çek. Şimdi bunların hepsini toplayıp turşu yapacağız.
Erikleri koparmak için sepetimi almaya gittim. Sepetimi de kaynanan böyle güzel bir pembe <laughs> bezle süsledi. Dedi ki eriklerin daha güzel görünür. Sağ olsun o da çok yardımcı oluyor bize. Evet, ağacımız bu. Tabii tek ağaç değil yani. Şu anda bu ağaçtan koparacağız. Ne yapayım, başlayayım mı koparmaya?
Daha önce kopardın mı?
Yani bahçeden <laughs> çalmak için kopardım. <laughs> Hiç böyle ağaçlardan koparayım bir şeyler yapayım tarzında değil. Bizim erik ağaçlarımız yoktu önceden. Önceden bizim evin oralar hep dutluktu. <laughs> İşte olanların bahçesine geçip böyle erik al alıyorduk. Göz hakkı. Şöyle koparmaya başladık. Önceki videolarda hep sesin çıkıyordu. Niye şimdi biraz suskunsun?
Bugün bir yarışma yok diye böyle sakin kaldım.
<laughs> Tabii beni zorlayacak bir durum yok. Değil mi?
Aynen.
Öyle durumlardan daha keyif alıyorsun. Ya böyle daha çok büyük erikleri seçmeye çalışıyorum. Bak mesela bunlar gibi. Bak şuradan mesela. Şöyle. Bunlarla şimdi bir turşu yapacağız. Var ya, o turşular kıtır kıtır.
Millet bu bahçeleri görmek için, böyle çalışmak için para veriyor Duygu.
<laughs> Ne yapayım, ben de paramı vereyim.
Yok, biz sana açmışız, sen böyle doğallığı yaşa diye seni getiriyoruz. Tabii sen de böyle takılıyoruz daha önce yapmadığın için. Ama çok çok başarılısın, yalan olmasın bak.
Evet. Ya bak, ben her şeyde başarılıyım.
Aynı anda konuşup ne kadar güzel erik koparmışsın.
<laughs> Kopardıklarım da toplasan on beş yirmi tane. Ya kıyamıyorum böyle.
Daha böyle altlara bak, altlara bak. Bak sana.
Heh.
Hele kaldırayım. Bak yakından da erikler var burada.
Aa evet, dur.
Dur sana tutayım.
Teşekkür ederim. Ne kadar centilmen. Ne kadar centilmensin. Bak.
Sen de rahat rahat kopar. Tam öğrendi işi bu ya.
Bak güzelliklerin hepsi arkada saklı. Baksana şu dala. Ne güzel. Hepsi tam istediğim gibi. E şurada bir tane var. Yalnız kalmış, öksüz kalmış. Merak etme, seni bu yalnızlıktan kurtardım. Şuradan da alayım. Şimdi zamanı erikleri zaten istediğiniz yerden alabilirsiniz. Marketlerden, pazardan ya da dediğim gibi sipariş verebilirsiniz. Güzel erik turşusu evinizde kurabilirsiniz. on gün gibi bir sürede oluyor ve gerçekten çok lezzetli. Ben erik turşusunu çok seviyorum. Umarım siz de denerseniz tadını da beğenirsiniz. Şöyle şuradan da koparalım.
Siz.
Erikleri kopardık. Şu şekilde sepetimizi de doldurduk. Şimdi turşu yapmaya geçeceğiz.
Eline sağlık. Ne kadar güzel erikler kopardın.
Vallahi ben kopardım ama sizin bahçenizde yetişti bunlar. <laughs> Asıl e, güzellikler sizin bahçenizde. Ben sadece böyle vesile oldum. Değil mi? Baksana ama gerçekten çok güzel. Neyse hadi bir an önce turşu yapımına geçelim. Daha ben bunları yıkayıp bir de yiyeceğim. Güzel köyümüzü gezdik. Bahçedeki ağaçları da size gösterdim. Eriklerimizi de topladık. Şimdi masamızı kurduk. Erik turşusunu yapmaya başlayacağız. Burada erikleri yıkadım. Direkt yapmaya başlayabiliriz. bir litrelik kavanozları kullanacağım. Bir tane kavanoz şu şekilde bir tane kavanoza turşu kuracağım. Siz isterseniz daha büyük kavanozlarda da kurabilirsiniz. Ona göre yine ölçülerini aşağıya yazarım. Kuru nohut kullanacağız. Böyle yaklaşık altı yedi tane önce kavanozun dibine kuru nohutları bu şekilde koyuyorum. Daha sonra içine erikleri koyacağım. Ama erikleri koymadan önce ben normalde e, hepsini koyduktan sonra turşu ve su koyuluyor ama öyle yapmayacağım. Önce suyun içinde tuzu biraz karıştıracağım. Yaklaşık burada bir litre içme suyu var. beş bardağa denk geliyor. üç tane çorba kaşığı tuz kullanacağım. Yalnız bu tuzun normal sofra tuzu olmaması gerekiyor. O şekilde tutmuyor. Ee, bu normalde turşu için kullanılan özel tuzlardan. Şu şekilde üç çorba kaşığını koyuyorum. Bir çay bardağı sirkemiz var. Şimdi bunları bir güzel karıştırıp tuzu sirke ve suya yedireceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, e, erikleri koyarken sıkı sıkı koyacaksınız. Arada çok boşluk kalmayacak. Böyle nohut, erik ve dereotu diye gideceğiz. Şöyle. Biraz dereotu koyacağım. Aralara bu şekilde dereotu ekliyoruz. Şöyle.
Bu tarafa getir böyle çekebilmem için.
Evet, şimdi tekrar eriklerimizi atıyoruz. Biraz sarımsak koyacağım şimdi. Yaklaşık dört diş sarımsak var. Daha az kullanabilirsiniz ama bence dört diş yeterli geliyor. Yine böyle katman katman biraz erik, biraz dereotu. Şöyle yine sarımsak koyuyoruz. Biraz elinizle eriğin izin verdiği kadar şu şekilde sıkıştırın. Ay, bir tane kaçtı. Evet, şöyle dereotlarını aralara şu şekilde sıkıştırıyoruz. Şu saplarını çok koymamaya çalışın.
Şöyle köşelere. Suyu koyduktan sonra biraz daha erikler yerini bulacak. O zaman tekrar sıkıştırma işlemini yapabiliriz. Şimdi evet, su, sirke ve tuzla karışımı şimdi erik turşumuzun içine döküyoruz. Bu şekilde sıkıştılar. Kapakla kapatacağız. Bakayım. Bakın görüyor musunuz? Arada çok boşluk yok. Eriklerle iyice sıkıştırdık araları. Şimdi evet. Bu şekilde kapalı alanda yaklaşık on gün boyunca durması gerekiyor. Daha sonrasında erik turşuları sofralarda yerini almaya hazır. Umarım vlog tarzında çektiğimiz bu köy gezintisini beğenmişsinizdir. Biraz olsa da benimle birlikte bu güzel yeri tanımışsınızdır. Ee, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok güzel içerikler çekmeye devam ediyoruz sizlerin desteğiyle. Herkese huzurlu günler diyorum. İnşallah bir an önce bu, bu zamanları atlatıp sağlıklı, huzurlu günlere kavuşuruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.